Beşinci İçtima yirmi yedi Nisan bin üç yüz otuz altı Salı. Birinci Celse. Açılma saati zevalden sonra iki otuz. Reis Mustafa Kemal Paşa Hazretleri, Katipler Haydar Bey Kütahya Mebusu, Muhiddin Baha Bey Bursa Mebusu.
Fahra başlıyoruz.
Reis Paşa. Meclisi açıyorum efendim. Dünkü zabıt okunacak. Birinci celse, Reis Mustafa Kemal Paşa Hazretleri'nin taht riyasetinde ba'de zeval saat üçte birinci celse küşad olundu. Dün okunacakken okunamayan yirmi dört Nisan bin üç yüz otuz altı Cumartesi günkü içtimağına ait zabıt hülasası kıraat ve aynen kabul edildikten sonra zaptı sabık kıraat olundu. İdare memurları üç zattan mürekkep bulunduğu ve bu üçüncü zatın Atıf Bey olduğu halde zabıt hülasasında zikredilmediği ve Meclis-i Mebusan Nizamname-i Dahilisi tatbikı hakkında takririn derc olunmadığı beyan edilmesi üzerine tashihat vakıa dahilinde kabul edildi. Badehu Reis Paşa Hazretleri birçok telgrafla vürud etmiş olup bunlardan kısmı azamının icraya taalluk ettiğini ve bir kısmının tebrik telgrafları olduğunu beyan buyurmaları üzerine icraya taalluk edenlerin icra encümeni ve tebrik telgrafnameleri münasip cevaplar yazmak üzere Divan-ı Riyasete tevdi tensip edilmiş ve Karahisar sahip mebusu Şükrü Bey ile rüfekasının mevcut ve mütaametle kanunların mamülün bih tutulup tutulmayacağını tetkik etmek üzere on beş kişilik bir encümen teşkili hakkındaki takriri esasen meclis ile icra encümeninin münasebat ve muamelatını te- tespit etmek için bir layiha encümeni intihap edildiği cihette reddolunmuştur. Kırşehir mebusu Hakkı Behiç Bey ve rüfekasının dört zattan mürekkep bir şeriye encümeni intihabı ile reislerinin icra heyetinin meyanına dahil olması teklifini natık takriri layiha encümenin ihsar etmekte olduğu layihada bu esas dahi nazarı itibara alınmış olduğundan takririn müzakeresine lüzum görülmemiş ve Çorum mebusu Sıddık Bey'in nizamname-i dahilisinin aynen kabulü ve Sivas mebusu Rasim Bey'in nizamname-i dahilinin tadili zımnında bir encümen teşkili hakkındaki takrir okunarak layiha encümene vazaif tespit olunduktan sonra mütehassıs encümenler intihabı ekseriyetle kabul olmuştur. on dakika teneffüs edilmek üzere saat üç buçuk sonrasında birinci celseye nihayet verildi. İkinci celse. Ba'de zeval saat dördü çeyrek geçe Reis Mustafa Kemal Paşa Hazretleri'nin taht riyasetinde ikinci celse küşad edildi. Birinci celsede intihaplarına karar verilen mütehassıs encümenlerin beheri beş ila on zattan mürekkep olmak üzere on encümenden ibaret bulunması hakkında Muhiddin Baha Bey rüfekasının takririyle aynı mealde ve fakat umuru şeriye ile evkaf, marif, adliye encümenlerin tevhidi teklifini Natık Yozgat Mebusu Mehmed Hulusi Bey ve rüfekasının takrirleri okunarak bunlardan Muhiddin Baha Bey'in takriri ekseriyetle kabul edildi.
Çorum Mebusu Abdurrahman Dursun Bey'in birçok yerlerdeki makamat-ı idariyenin vekaletle idare edilmekte bulunması hasebiyle asaleten münasiplerinin tayini teklifini İzmit Mebusu Hamdi Bey'in İzmit düşman işgali altında bulunduğundan Geyve, Adapazarı ve İznik kazalarına mürekkep bir liva teşkili teklifine havi takrirleri kıraat olunarak heyet-i icraiye tevdiine karar verildi. Badehu bir hiyaneti vatani cürmü ihdasıyla müttehemlerinin sureti tecziyesi hakkında Karahisar Sahib Mebusu Şükrü Bey'in takriri üzerine layiha encümence tanzimi olan layiha-i kanuniye kıraat ve müzakere edilmiş ve bakiye-i müzakereyi celse atiyede devamı olunmak üzere Bade zeval saat beşi çeyrek geçe nihayet verilmiştir. Üçüncü celse. Bade zeval saat altıda Reis Mustafa Kemal Paşa Hazretlerinin taht riyasetlerinde üçüncü celse inikat eyledi. Karahisar Sahib Mebusu Mehmet Şükrü Bey'i takrir hakkında izahat vermiş ve Kırşehir Mebusu Müfid Efendi Layiha Encümeni ihsar edilen layihanın meclis halinin kanaat ve arzu şeklinde münakaşa ve tadili temin edebilmek için tabı teklifinde bulunmuş ise de Heyet-i Umumiye Encümeni derhal toplanmış e, toplan tadilat ve tasihat-ı lazimeyi icra e, karar vermekle on beş dakika sonra tekrar içtima etmek üzere ba'de zeval saat altı buçukta üçüncü celse hitam verildi. Dördüncü celse. Saat yedi sonra da dördüncü celse Reis Mustafa Kemal Paşa Hazretleri'nin taht riyasetlerine küşad edildi. Layiha Encümeni Reisi Celaleddin Arif Beyefendi Layiha-i Kanuni Encümence tadil edilmiş ise de mazbatanın imzaları ikmal edilemediği beyan ve binaenaleyh müzakerenin yarına talikini teklif ettiklerinden teklifi vaz ekseriyette kabul olundu. Badehu Kırşehir Mebusu Hakkı Behiç Bey'in kendisinin te, e, heyet-i icraiye meyanında bulunması hakkında heyet-i muhteremece ita eden reyler bir itimadı tam kuvvetine haiz derecede bulunmadığından heyet-i icraiyede istifasının natık takrire kıraat olunmuş ve istifa reddedilerek müşareleyhin ittifakı ara ile yeniden heyeti icraiye azalığına hitap edilmiştir. Anı mütakip İzmit Mebusu Sırrı Bey düşmanların mücahedat-ı milliyeyi Hazret Zatı Hazreti Padişah'a karşı haşa bir isyan şeklinde göstermek istediklerinden milletin ve meclis âlinin emeli yeganesinin zat-ı akdesi hilafet penahiyle merkezi saltanat ve kaffe-i vatan ve milletin uğradığı tecavüzatı hak şikenaneden muhafaza ve siyaneti istihdaf eden bir sadakat-ı kamileden ibaret bulunduğunun telgrafla atabe-i seniye-i arz-ı ilasını teklif etmiş ve teklifi vakı mütefikan kabul edilmiştir. Yarınki ruznamenin evrak-ı varide ve takarir ile ihaneti vataniye kanununun müzakeresi ve mütehassıs encümenlerin intihap ve teşkiline ibaret bulunduğu ve bade zeval saat ikide içtima edeceği tarafı riyaseten tebliğ buyurulmuş ve bunun üzerine Yozgat mebusu İsmail Fazıl Paşa muhitin istimaline göre saatlerin ezani olacağının tasrihi teklif edildiğinden badema hem ezani ve hem zevali saatte tayini vakt dedilmesi takarrür ederek bade zeval saat yedi buçuk yani ezani on ikide dördüncü celse nihayet verildi.
İsmail Fazıl Paşa Yozgat Mebusu. Zat-ı Şahine'ye verilecek olan telgrafın Divan Riyaseti havalesi Heyet-i Umumiye'nin kararıyla kabul edilmişti. Divan Riyasetten çekilmesi tensip edilmişti. Zaptın o yolda tasihi Reis Paşa. Zannediyorum ki Divan Riyasetçe telgrafname yazıldıktan sonra yine Heyet-i Umumiye arz edilir ve ondan sonra keşide edilir. Sırrı Bey İzmit Mebusu. Hayır, benden öyle bir maruzatı bulunmadım. Tertip ve tahririni Divan Riyaseti havale etmiştim. Kabul olunduğu zemininde benden teklifi yoktu. Reis Paşa. Heyet-i Ummiyece bu telgrafın kabulü arz ediliyor mu? İsmail Fazıl Paşa Yozgat Mebusu. Heyet-i Ummiye de öyle karar verdi. Reis Paşa. Zaptı sabık hakkında başka sözünüz var mı? Kabul kabul sadaları. Kabul olundu. Müsaade buyurursanız efendim, evrak-ı varideden bazı telgraflar okuyalım. Bir iki telgraf vardır ki haizi malumat olduğu için heyet-i ummiyenize arz edeyim. Trabzon Müdafaa-i Hukuk Reisi Ahmet Bey tarafından keşide ediliyor. Belücistan ve Sina kabaili dahi Afganistan'la birlikte İngilizlere ilanı harp etmiştir. Tahlisi İslam namına bir hükümet ve kabaili son derece çalışmaktadır. Afganlılar Hindistan dahilinde hayli ilerlemişlerdir ve yedi fırkadan ibaret olarak İngilizlere inhizama duçar etmişlerdir. Bunu mütakip Hintlerin iştirakı ile Afganlılar İngilizlere berveç ati teklifatta bulunmuşlardır. Hindistan parasıyla alınan harp ve nakliye sefaininin Hint limanlarının ipkası, Hindistan parasıyla alınan esliha ve mühimmat harbiyenin Hindistan'da ipkası, Hindistan'da evrak nakliye mukabili medeni akçelerin Hindistan bankalarının teslimi ve bir İngiliz neferinin dahi Hindistan'da kalmaması şartıyla Hindistan, Hindistan istiklali ve ikamet-i Osmani'den alınan havali-i mukaddesenin tamamen iadesi ve İstanbul'un makarrı hilafet ve saltanat olarak kalması ve ecnebi müdahalesi hitam verilmesi. Halifeye karşı isyan eden şerifin terbiye ve tezziye edilip edilmemesi hususunun hilafete rehine tevdiği, Mekke ve Medine'ye halife tarafından birer şerif tayini, baladaki şer, şe, şerait yapılmazsa Hindistan ve Afganistan sükunet bulmayacağı bildirmişlerdir. Bu meyanda bir İngiliz generali Londra'da telsizle İngiltere'nin bugüne kadar kazandığı nam ve şöhreti muhafaza etmek istiyorsa Hindistan Müslümanların tekliflerini kabul etmelerini yazmıştır. Hindistan gayrimüslim Hintlileri dahi İslamlarla ittihat ve ittifak etmişler ve İslamlarla birlikte Hindistan'ın istah, e, istihlası için çalışmaktadırlar. Irak'ta da Müslümanlar Şiilerle İngilizlerin mesaisine rağmen ittihad etmiş ve İran istihlası için çalışmaya başlamışlardır. Irak'taki mücahitler İngilizler müsaade etmedikleri için iki senedir nikahları gayrimeşru olduğu ilan etmişlerdir. Müttefik şairi İngilizlere isyan etmişlerdir. Alkışlar.
Bir de Kazım Karabekir Paşa Hazretleri tarafından gelen telgraf vardır. Azerbaycan kabinesinin düştüğünü haber veriyor. bir. Nasib Bey Yusuf'un taht riyasetindeki Azerbaycan kabinesinin Bolşevikleri taraftarı olan sosyalist ve ittihatçı azaların istifası ve Azerbaycan Milli Ordusu'nun Bolşeviklik lehindeki tesirat neticesinde Azerbaycan kabinesi düşmüştür. Yeni kabinenin teşkili Müsavat Fırkası'ndan Mehmet Hasan Hacı tarafından kabul edildiği ve bütün fırkalarca kendisine müzahereti amme tamme beyan olunduğu haber alınmıştır. Efendim, Ruzname-i müzakerata geçmezden evvel müsaadenizle bir şey arz etmek istiyorum. Harbiye Nazırı Sabıkı Fevzi Paşa Hazretleri aramızdan ve heyet ic- icrai azasındandır. Şimdi buraya dahil olmak üzeredirler. Eğer tensip buyurursanız hem arkadaşımız bulunmalarından hem de bin türlü mihen ve meşak için ihtiyarı sefer ettiğinden dolayı heyet-i aliyenin tarafından bazı arkadaşlar kendilerini istikbale gitsinler. Heyet-i umumiye muvafık sadaları. Hepimiz gidelim, istikbalinde bulunalım ve belki kendisinden de bazı izahat alırız. O halde şimdi müzakereyi bir saat tatil ediyorum. Kapanma saati zevalden sonra üç.